Kayyuma karşı çıkan Boğaziçi öğrencilerine polis müdahalesi. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanan AK Parti milletvekili aday adayı Melih Bulu'ya tepkiler sürüyor. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri kayyum rektörü kabul etmiyoruz diyerek rektörlük binasının kapısını mühürledi. Polis Güney Kampüs'e girmek isteyen öğrencilere müdahale etti, gözaltına aldı. Gözaltına alınan öğrenciler daha sonra serbest bırakıldı. AK Parti'den milletvekili aday adayı olan Melih Bulu'nun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanması Boğaziçi'li öğrenciler tarafından protesto edildi. Öğrencilerin üniversitenin rektörlük binasına astığı mühürde bu bina AKP'li Melih Bulu'nun rektör atanması sebebiyle Boğaziçi öğrencileri tarafından mühürlenmiştir ifadesi yer aldı. Öğrenciler eylemin başlamasıyla birlikte alkışlar eşliğinde Boğaziçi Üniversitesi Güney Kampüs kapısına gelerek kayyum rektör istemiyoruz, AK Parti elini üniversitelerden çek sloganları attı. Burada yapılan basın açıklamasında kayyum rektörü kabul etmiyoruz denilerek talepler sıralandı. Tüm üniversitelerdeki kayyum rektörlerin istifası, tüm rektörlerin demokratik yöntemlere uygun olarak seçilmesi, akademisyenlerin acilen yeni seçim düzenlemesi. Bu demokratik tavır ve zorunluluğun bütün üniversitelerde yer bulması için hem diğer üniversitelerden öğrenci arkadaşlarımızı hem de mezunlarımızı bize destek olmaya çağırıyoruz ifadelerine yer verildi. Polis ablukası altında Hisar üstünde toplanan öğrenciler 5 Ocak Salı günü dersleri boykot edeceklerini, eyleme ise çarşamba günü devam edeceklerini açıkladı. Polis Güney Kampüs'e girmek isteyen öğrencilere müdahale etti. Bazı öğrencileri gözaltına aldı. Gözaltına alınan öğrenciler daha sonra serbest bırakıldı.